Pardon, pardon.
Ee, iyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
Müsaitseniz bir sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Ee, ateizm ne demek? Ateizm hakkında bilginiz var mı acaba?
Vallahi sadece Allah'a inanmayanlar diye biliyorum.
Sadece.
Soru ne hocam?
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar. Hangi kanal?
Ee, her şey T V efendim.
Berşet.
Aynen öyle. Ee, beyefendi ateizm hakkında bilginiz var mı acaba?
Ateizm, ateizm özünde ata tapmak oluyor. At olur, at olur, ateş olur. Zaten ateşten ürer. Ateş, ateizm.
A- ateizm.
Ateizm. Ateş, ata tapar, boka tapar. Yani aslında Müslüman olmayan herkes satanisttir. Ateizmde bir şey yok. Satan,
Satanist değil efendim, ateizm.
satanisttir onlar.
Peki,
Ateist satanizmle birleşir. Ateist satan, hani sat, S, S'yi çıkar satanistten. Ateist. Ateizm olur. Yani ateizm tabii benim üniversite yıllarımdan biliyorum. Ateist hiçbir şeye inanmamaydı galiba <laughs> ama yani onlar biraz bana saçma geliyor.
peki efendim çevrenizde hiç ateist olan arkadaşınız var mı?
Vallahi bizim halı saha komple ateist bizim. Allah'ını seven defansa gelsin diyorum, kimse gelmiyor açıkçası.
Peki siz?
Komple, komple mahalle olarak ateist bizim.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Yani şimdi benim ateistlerle aramda bir fark var mı diye düşünüyorum kendi kendime. Arada düşünüyorum. Şimdi benim bir ateistler farkım da. Tek fark, inanır mısın? Ben cenabet dolaşmıyorum, onlar cenabet dolaşıyor. Bu yani başka fark. <laughs>
Ateistlerle farkınız tek bu olduğunu söylüyorsunuz öyle mi?
Evet, şimdi sosyal olarak bir sıkıntı yok. Belli de etmiyorlar kendilerini ama yani ateist cenabet dolaşmıyor, can dolaşıyorlar onlar. Fazla bir şey yok. Ateistlere, şimdi ateistlere ne denir? Abi tövbe etsinler. Kur'an'da yazıyor.
Sadece tövbe etsinler.
Tövbe etsin, tövbe.
Son sözünüz bu mu efendim?
Son söz tabi bu değil. Daha konuşmamız gereken çok konular. Bunlar realistik konular. Türkiye'nin bildiğiniz gibi yüzde seksen beşi ateist olmuş mu? Öyle, pardon, öyle bir şey yok.
Yüzde seksen beş.
Öyle bir, yani bunlar aslında ya şey diyorlar, Hristiyanlar mesela, Hristiyanlar Allah'a inanıyor diyorlar.
Ciddi bir rakamdan bahsediyorsunuz.
Kardeşim Hristiyanlar Allah'a inanıyorsa Müslümandır. Yalan mı şimdi? Adam abi budur yani.
Haklısınız.
Bunların yani şimdi ateizm falan filan bırakın abi. Abi benim iki üç ateist arkadaşım var yani. Belki var da çok var da yaptığı espri şu. Sana büdünün selamı varan gibi de iyyâke na'budu. Gel bunun kafasında ağzını burnunu kır. Bunun yani bunların kırılması şart.
Peki.
Ve sonra da bize karşı samimi olun. Neyin samimi? Neyin bunun artık samimiyeti mi kalmış? Bunların artık yapılması gereken bir durum mu kalmış? Bunlar bunların olmaması gerektiğini düşünüyor. He. Şimdi ne dersiniz? E, televizyon programında ateistlerle Müslümanlar kavga ediyor. Müslüman adam var var.
Evet, sık sık e, şu zamanlarda sık sık televizyonlarda var.
Müslüman adam diyor ki niye inanmıyorsun? Cehennemde yanacaksın lan. Gerizekalı adam ona inan, inanmıyor zaten. Adamı tehdit ettiğin şeye bak. Adamın inanmadığı şeyle adamı tehdit savuruyorsun. Bunlar saçma. Bunlar olmamaz.
Ama halk düşüncesi efendim, bir şey diyemeyiz ki.
Halk bunların halkı neyin halkı ya? Senin yüzde seksen dokuzun Müslüman.
Anlıyor musun beni? İnsanın yüzde altmışı su.
Anlıyorum efendim. Yüzde altmış.
Bitti. Bitti abi. Bitti. Bu kadar ya. Daha sormak istediğin var mı?
Peki efendim, satanist?
Onlar hep ateist. Satanist de ateisttir. Ateist satan. Bunlar karışmış.
Ülkenin yüzde beşlik kısmı ateistmiş efendim.
Ya yüzde beş olur, yüzde on olur, on beş olur, yirmi olur. Bana ne yani kardeşim, benim her koyun kendi bacağından saçılır ortalığa.
Sadece düşünceniz bu mu efendim?
Yani şimdi ben ateist olsam ne yaparım? Ölürüm.
Ölürsünüz.
Müslüman olman daha iyi. Tabii bunlar hep inanç meselesi. Bunlar Allah-u Teala ya bunlar bırak. Tövbe et. Ateistler tövbe her kapıyı açar. Bizim tövbe.
Tövbe edelim diyorsunuz. Buradan halka sesleniyoruz o zaman. Sadece tövbe edin.
Bir çilingire gerek yok.
Ç- çilingir?
Gerek yok çilingire. Tövbe her kapıyı açar. Espri yaptım da Müslüman espri.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Peki biz teşekkür ediyoruz e, arkadaşımıza.
Adım Muayip vardı.
M- Muay?
Muayip.
Muay.
Var var.
Babanız mı koymuş isminizi?
Neyse tamam, bu kadar benim. Ne teşekkür ederim ben. <laughs> Sen Müslüman mısın?
Ben Müslüman efendim.
<laughs>
Tamam, iyi akşamlar efendim, sağ olun. Ee, evet sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik.